Buralarda halı saha yoktu. Ee, buralara öncelikle halı saha yapmak için Aydın Başkan'a çok teşekkür ederim. Selam.
Eski zamanlarda burada halı saha olmadığı için arkadaşlarımızla çok görüşemiyorduk. Halı saha yapıldığı için daha çok görüşüyoruz. Samimiyetimiz daha arttı. Bu sahayı yaptığı için Menemen Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz.
Eskiden sokaklarda top oynuyorduk. Canımızı tehlikeye atıyorduk top oynamak için. Ve Menemen Belediyesi bize saha yaptı. Çok memnunuz.
Kendimi çok mutlu hissediyorum. Biz Osmanlı'da çok sıkılıyorduk. Buraya inşaat edildiği için çok teşekkür ediyoruz. Artık Osmanlı çok mutlu bir şekilde oyun oynayabiliyoruz.
Önceden bura normal taşlık bir yerdi. Hiçbir şey yoktu. Sokak aralarında top oynamaya çalışırdık. Belediye sağ olsun burayı yaptı ve tüm çocuklarla top oynuyoruz, maç yapıyoruz. Burayı Menemen Belediyesi yaptığı için çok teşekkür ederim arkadaşlarıma.
Evet. Menemen Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Eskiden şey burası böyle bomboş bir araziydi. Böyle bir tane yıkık bir ev vardı. Sonra yıktı, yıktılar ve futbol sahası yaptılar. Menemen Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Menemen Belediyesi'ne teşekkür ederiz.